Canım kızım. Canım benim kızım canım. Canım kızım benim. Canım kızım benim. Canım kızım benim canım. Canım yerim seni. Yerim seni. Çok seviyorum ben seni ya. Ben seni çok seviyorum. Sarılayım mı sana? Sarılayım mı? Ha? Oh. Oh, gümüşüm benim. Gümüşüm. Dur dur. Hepinize merhabalar. Ben Sibel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ekim ve Kasım ayında bitirdiğim ürünleri. Efendim? Gümüş? Kızım? Çok tatlı ya. Bu çok tatlı. Çok böyle hayatımda bunun yok gördüm. Türkiye'deki kediler var. Evet. Böyle cana yakın, ilgi gösteren, sevgi gösteren, sürekli konuşan ve her konuştuğumda, seslendiğimde, bir şey söylediğimde bana cevap veriyor. Mutlaka cevap veriyor. Dönüp dönüp bakıp <laughs> cevap veriyor. Çok tatlı, çok tatlı. Ah, onu şu anda yemek istiyorum, sarılmak istiyorum. Ay durun bir saniye gidip bir yapacağım onu. Tekrar buradayım. Evet. E, tamam gel ama. Doymadıysan gel bir daha seni öpeyim. Gel. Gel sarılayım sana. <laughs> Ama gel artık. Gümüş. Gümüş. Neyse, duymuyor beni. Ah, nerede kalmıştım? Ha, toparlanayım önce bir ya. Ekim ve Kasım ayında ben o kadar az ürün kullandım ki. Yani Ekim'de hani video çekeceğim üç beş parça bir şey var. Dedim hani o zaman da motivasyonum yoktu malum, böyle gönül işleri falan. <laughs> Neyse. Ee, ya ben bu neyseyi çok konuşuyorum ya. Bilmiyorum neden. Bunu fark ettim. Videoda galiba daha çok yapıyorum. Ya arkadaşlarıma da sormam. Tamam. Ee, şimdi bunların hepsini bir araya toplayıp bu iki ayı bir güzel şimdi sizlerle paylaşacağım. Yine çok bir ürün yok. Çünkü sürekli maske takıyorum. Sadece cilt bakımında nemlendirici kullanıyorum. Onun dışında e, göz partimi yapıyorum. İşte e, concealer'dı, e, kapatıcıydı. Hani bura hoş, benim böyle kapatıcı sorunum falan da yok ya. Ben bugün maskara yapmayı unutmuş muyum? <laughs> Yok var. Bu ne? Hiç var yok gibi. Neyse. Yine neyse dedim. E, Yani pek ürün e, kullanmıyorum. Şampuanlarımı yavaş yavaş bitirmeye çalışıyorum. E, saç şampuanlarını, ürünlerini. Onu da hoş geçenlerde zaten çekmiştim öyle bir video. Galiba o ilk ve son olacak o hani saç bakım ürünlerini bitirme videosu. Çünkü daha az şampuanla, daha az ürünle saçlarımın daha iyi olduğunu fark ettim. Elimdeki ürünleri bitirmeye çalışıyorum. Ondan sonra zaten e, saç bakım rutinimde de birazcık değişiklik oldu. Fark ediyorsunuzdur kesinlikle. Bu saçımın böyle oluşunun sebebi benim kullandığım I M markasının serumundan. Onu kullandığım zaman saçlarım böyle nemli ve güzel duruyor.
Ee, uzun zamandır da silikonsuz şampuan kullandığım için, yok sülfatsız ve silikonsuz şampuanlar kullandığım için saçımın üzerindeki o e, şey gitti. Tabii ki bu eski saçlarım, yeni saçlarım değil, eski saçlarım. Şuradan aşağısı çok cılız ve zayıf. Ee, ona rağmen saçlarım, hani buraları serumla falan düzeltmeye çalışıyorum ama şu benim kendi gördüğünüz, kendi çıkan saçlarım gayet, hani buklelerim mesela, benim doğal buklem bu şekilde. Ee, onlar iyi çıkmaya başlıyor. Tabii ki uzun bir süreç, ancak iki sene üç sene sonra tamamıyla sağlıklı bir saça sahip olabilirim. Ee, bunu da dönem dönem sizlerle paylaşıp göstereceğim zaten. Ee, saçla alakalı daha sık videolar gerçekten çekmeyi düşünüyorum. Ee, en azından kıvırcık saçlarla alakalı. Çünkü kaç yıldır kafamda bu saç var. Yani benim kadar deneyimi. Belki videolarda böyle artık es geçiyorum anlatırken ama e, bunu daha farklı bir şekilde formatta anlatabilirim diye düşünüyorum. İnanın böyle hani kullanmadığım ürün kalmadı desem vardır da hani o kadar ürün, o kadar ürün kullandım ki o kadar kötü içerikli ve etrafımızdaki, çevremizdeki bütün şampuanlar neredeyse hemen hemen yüzde doksanı kötü içerikli. Saçları mahvediyor. Neyse arkadaşlar, bu saçı da geçelim. Başka bir videonun konusu olsun. Ee, şimdi bitenlere geçelim ve benim hayatımda benim için bitenler. Ee, şunu hala bitirmek istemiyorum. Kalsın burada. Ne olur ne olmaz <laughs> burada kalsın biraz. Biraz yerinde kalsın. Bu burada kalsın. <laughs> Daha önceki videom, buraya gelenler diyecekti bu kadın ne söylüyor. Daha önceki, bundan bir önceki videoma bakın lütfen. Ee, orada anlayacaksınız. İlk defa böyle içimden, böyle içimden geldiği gibi sizlerle kendimi paylaştım. Ee, evet, diğer biten, evde bitir, biten şeylere gelecek olursak. Sus artık! Çok çenesi düşük. Ee, koridorumdaki mumluklar. O güzel mumluklar. Yıllar onları görünce aşık olmuştum. Ekstra onların eski eşime demiştim, atla arabaya gidiyoruz. <laughs> İstiyorum onları. Adamı arabaya sokup ta nerelere gidip onu almıştık. Ee, çok güzeldi. Ee, onları satışa koydum ve satıldı. Onlar da elimden çıktı şu anda. Ee, hadi, onlar Ekim ayında çıktı daha doğrusu. Ben şimdi paylaşıyorum. Bu Ekim'de bu son zamanlar içerisinde pek elimden bir şey çıkartamadım. Aslında ben de satışı yenilemedim yani. O modda da değilim. Şu anda hiçbir şey satışa koymuyorum. Varlar da hani yenilemiyorum. Onları tekrar göz önüne getirmiyorum. Onun için şu aralar pek de e, satışla ilgisi olmayan, hani evde çıkması gereken çok şey olmasına rağmen pek de ilgilenenler yok. Neyse, hemen Ekim ve Kasım'da kullandığım ürünlere geçiyorum. Öncelikle Türkiye'de aldığım Daha önceden de size gösterdim. Şöyle bir veya iki seferlik kalmış. Onun için e, bu videoma dahil etmek istedim. Hani bir ay sonra tekrar göstermek istemiyorum. Şöyle Bepanthol'den yüz bakım kremi nemlendirici besleyici. yüzde beş provitamin B beş içeriyor. İçerisinde A, C ve E vitaminleri var. Hassas ciltler için parabensiz, parfümsüz. Ee, şimdi şöyle, ben o anda aldığımda gerçekten cildime çok iyi geliyordu. Ee, sonra da hani nemlendirici diyor ya, neme doyurur falan. Ee, yani şu an bir o hissiyatı vermiyor. Hani nem, aşırı nemli hissetmiyorum. Ee, ne yapıyorum? Bazen böyle gün içerisinde öğleden sonra falan bir kere daha tazeliyorum. Hani çünkü fondöten yok, kontür yok, allık yok, maske var sürekli. Ee, bir kere daha tazeliyorum. Elinde pantenol var biliyorsunuz. Pantenol gerçekten hani e, e, cildi yenileyen, cildin bariyerini koruyan, e, aslında şey e, böyle merhem, kremsi bir merhem diyebiliriz. Ee, ya o ilk içeri, sudan sonra o geliyor. Şöyle buralarında birazcık sivilce yapmaya başlamıştı. Şöyle bir bakıyorum, içerisinde mineral yağ falan yok. Hani ne tıkayabilir cildimi? Silikon, dimatik, silikon tarzı bir şey de yok içerisinde. Allah Allah. Ne acaba bende sivilce yapıyor? Maske mi yapıyor? Çünkü maskeler de çok yapıyor ama e, bundan memnunum. Yaz aylarında kullanılmasını tercih ederim. Şimdi ben bunu neden bırakmadım yaz ayına? Çünkü bunu da açmıştım ve bu pompa, hani hep pompaladıkça içerisinde hava birikiyor ya, eskimesin, tarihi geçmesin diye. Zaten açıldıktan sonra ay yirmi dört aymış. Hiç tarihine bakmadım, şu anda bakıyorum biliyor musunuz? Yaza bırakabilirdim. Çünkü yaz aylarında tam istediğim gibi bir şey verebilirdi. Bu arada cildim için e, neydi? Profilo yapmıştım. <laughs> Aklıma getiremedim. Pantenol Profilo. Ee, orada yaptığımda e, doktor bana demişti ki dört hafta sonra belli olur. Bu üçüncü hafta cildimde bir doluluk hissediyorum. Ya da su mu topladım, bana mı öyle geliyor bilemiyorum ama cildimde bugün bir doluluk, bir şeylik hissediyorum açıkçası. Ama o kadar o kadar sivilceli ki buralarım böyle pütür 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 pütür, maskeyi taktığım yer resmen yani milyonlarca sivilce isilik var gibi. Ee, çok sağlıklı değil şu aralar cildim. Ee, görüntü olarak şimdi böyle parlak göründüğüme bakmayın. Videoda parlatıyoruz birazcık, bir de ışık vuruyor. Öyle söyleyeyim. Yoksa gözeneklerim var ayol. <laughs> Kapadokya'ya konkurans, hani rakip <laughs> gözeneklerim var. Şu kadar şu kadar gözeneklerim var yüzümde, görmüyorsunuz. Shaka'dan şöyle bir grey e, parfüm. Daha böyle şey e, meyvemsi kokular, hani içerisinde greyfurt kokusu, işte ne bileyim öyle turunçgillerden oluşan bir koku. Kendimde bunu sıkmayı sevmiyorum. Çünkü kendimde gerçekten böyle parfümsü değil de böyle oda kokusu gibi falan duruyor.
Onun için bunu e, güzelce bütün odalara bazen sıkıyordum. Hani o şekilde fresh, taze kokun diye evi havalandırdıktan sonra e, tekrar almayacağım. Zaten yok burada. İtalya'da falan var galiba, bir de Shaka markası İngiltere'de satılıyormuş diye duydum. Bilmiyorum doğru mu değil mi? Araştırmadım. Sadece birileri bana söylemişti burada. Galiba içinizden birileri bana söylemişti. E, daha sonra şöyle e, şundan başlayayım isterseniz. Şu Clinique'in e, çift fazlı göz makyaj temizleme, dudak temizleme ürünü. Ben bunu nereden aldım bilmiyorum. Bana bir yerden mi geldi, kızım mı verdi, hediye mi geldi, pembe kutu mu gö- gönderdi hiç hatırlamıyorum. Gerçekten kafa gitti. <laughs> Burası burayla karışınca gitti yani, unutkanlık başladı. Neyse e, şey ya bu aslında güzel bir ürün. Hani öyle wow Clinique'ti falan filan öyle o şekilde demeyeyim de iyi bir ürün. Yani normal diğer ürünler gibi iyi. E, içeriğini de şu anda bilmiyorum. İçinde yani şu küçücük bir şeyde yazmıyor. Ha şey e, deneme boyuymuş, satışa yasak diye yazılıyor. Nereden aldım bilmiyorum. Bunda sadece beğenmedim. Yani şu şekilde çok iyi. Evet. Ama şu böyle bazen pamuğa döktüğümde kontrolsüz dökülüyordu. Ee, onun için hani eğer bu uç kısmı farklı olsaydı belki daha uzun sürebilirdi ama e, bundan dolayı çok çabuk bitti. E, tekrar alır mıyım? Ben kendim almam galiba ama o firma bana gönderirse belki ya da başka bir yerden gelirse kullanırım diye düşünüyorum. Yani çok da kötü bir ürün değildi. Temizlemesini iyi temizliyor. Çok ağır makyaj yapmıyorum ama iyi temizliyor. Ve daha sonra şöyle o bitince şunu aldım eczaneden. Vichy'nin mineral e, misel temizleme suyu hassas ciltler için. İçerisinde e, şey e, parfüm yok, paraben yok. Şey e, pantenol var, e, sakinleştiriyor o. E, cildi bir saniye şurada içerisinde üçüncü sırada gliserin var arkadaşlar. E, tabii ki gliserin biliyorsunuz cilt için iyi bir ürün. E, ben bunu şu aralar nasıl cildimi temizliyorum? Başka bundan hiçbir ürün kullanmıyorum. Yok çift fazlıydı, carttı, curttu, hiç zarttı, zurttu, hiçbir şey kullanmıyorum. Çünkü e, cildim ve ellerim inanılmaz hassaslaştı. Ellerimi hatta e, alkol, ona benzer şeyler kullanmıyorum. Bu son zamanlarda eldivenle artık temizlik yapmaya başladım. E, bunu önce yüzümü bir güzel ılık suyla e, ovuşturuyorum. Ondan sonra bunu pamuğa koyup bir güzel bütün yüzümü temizliyorum. Uygulanıldıktan sonra durulamadan da olur diye yazıyor üzerine ama ben uyguladıktan sonra bir güzel duruluyorum. Hani ne yapışkanlık hissi ne de herhangi bir şey bırakmıyor. Kurutma hissi falan asla yok. Ama ben yine de cildimde kimyasal bir ürün kalmasın diye duruluyorum. Ondan sonra da işte şu ürünü uyguluyorum. Bu aralar bende sadece bu ikisi var. Başka bir şey yok. Bu, bu bittikten sonra elimde bir tane ürün var. İçeriliği temiz olmayan ama kullandığımda da böyle inanılmaz picobello cildime böyle çok iyi gelen bir ürün var. Anlamadım <laughs> gitti. Onu kullanacağım bitirmek amaçlı. Ondan sonra tekrar içeriliği düzgün ürünler kullanmaya başlayacağım.
Daha sonra şöyle e, Coop'tan aldığım e, Veil e, aseton. İçerisinde aseton yok. Tırnak temizleyici. Ha, tırnak temizleyici diyelim. E, ya da oje temizleyici. Balzamlı e, tırnağa bakım yapan kolajen içerisinde ve bunda da provitamin B beş var. E, gerçekten uyguladığımda hani bazıları uyguladığınızda böyle beyaz beyaz bir efekt bırakır ya, bunda öyle bir şey yoktu. Çok sevdim. E, gidip baktım, aynısı yok. Daha farklı bir şey vardı. Bir ekstra yağ içerisinde, onu aldım. Umuyorum o da bunun kadar iyi çıkar. Ve Kneipp'ten şöyle bir e, vücut sütü. Kokusu inanılmaz güzeldi. Şu anda tabii bayatladığı için biraz bayat kokuyor. Çünkü uzun zamandır Ekim'den beri bitmiş. Hani şöyle, ben böyle tüpleri sevmiyorum ya. Hep buralarda bir şeyler kalıyor ve kesiyorum, içinde alıyorum. İçi yani bir kerelikte bütün vücudumu yaptım. Ee, neymiş bu? Makadamya yağlı ve e, tatlı e, portakal ve sternanis. Hmm, sternanis'in Türkçesi ne şimdi? Neyse, ben bulursam bir yerlere yazacağım arkadaşlar. <laughs> Bir şeye de benzetemedim. E, kuru yemiş gibi bir şey. <laughs> Neyse, ilk defa duyuyorum. E, onu da sizlerle hani e, sonradan bakıp ekleyeceğim bir yere resimini falan ya da Türkçesini mutlaka unutmasam. E, daha sonra şöyle Yves Rocher'den paket halinde geldiğinde şu da hediye olarak yanında gelmişti. Hassas ciltler için e, cildi e, nötrleten, hani e, kırmızılık falan varsa, renk, ciltte renk bozukluğu, renk eşitsizliği varsa onu düzelten bir ürün. E, korektör, öyle mi söyleyelim? Evet. E, isterseniz komple yüzünüze sürebiliyorsunuz. Cilt bakımı niyetine nemlendirdiğini söylüyor ki nemlendiricisi bana e, iyi de hani etkisiz geliyordu, az geliyordu. İsterseniz e, sadece krem, günlük e, nemlendirici kreminize, bakım kreminizden sonra lokal olarak kırmızı bölgelere sürebilirsiniz. E, bilmiyorum, bana yetersiz geldi. Pek de sevmedim. Zaten son aşamalarda bazen bunu kullanıyordum, bazen bunu kullanıyordum ve bitti. Burayı da hani kesmeyeceğim artık, yeter, bitti, kurtuldum. E, bilmiyorum, benim pek e, tekrardan alabileceğim bir ürün değil. Bir daha gelirse de kullanmam. Hediye olarak içinizden e, hani kime e, içinizden birisine hediye ederim diye düşünüyorum. Evet. Daha sonra ha şu ikisine geçelim. Bundan sonra zaten ürün yok, bitti. İki tane elimde maskara var. Bitmedi arkadaşlar. Bitiremedim, bitiremiyorum. Bitirmek de istemiyorum ya. Niye kendime bu işkenceyi, eziyeti ediyorum? Yeter ya ya. Aa, yaşım kırk olmuş. Bilmiyorum elliyi görür müyüm? Yeter. Yeter, bıktım artık. Bak burası var ya, beni fena değiştirdi. Neyse. Öncelikle şundan başlıyorum. Şu pembe kutunun bana gönderdiği Manhattan Volume on Demand. Bilmiyorum, ben bunu daha önceki videomda paylaştım paylaşmadım bilmiyorum ama bu ikisi uzun zamandır şöyle yanda video çekeceğim diye bilmiyorum. Belki geçen bitenlerde paylaşmışımdır.
Sözde bu waterproof bir maskara. Sürüyorum, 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 sürüyorum. Okey. Bir saat sonra bakıyorum bir şey yok. Sanki gözüme hiç maskara uygulamamışım. Yani beş dakika, on dakika <laughs> sürünüyorsun. Neredesin sen? Nereye uçuyorsun? Nereye gidiyorsun? Bir de o yetmezmiş. Waterproofmuş ya. Ne waterproof'u ya? Dökülüyor bildiğiniz, akıyor. Böyle kirpiklerim benim bu etlere falan deyince <laughs> orada kalıyor. Yok yani hiç güzel değil. Ha, fırçası iyi. Fırçasını seviyorum. Şöyle bakın, görüyor musunuz ucunu? İçi dolu. Bitmedi yani bu. Bitmedi. Ne yapabilirim ben bunu? Nasıl değerlendirebilirim? Ha, beyazlarım çıkarsa belki şuraları saçlarımı topladığımda şöyle şöyle sürebilirim. Ya boş ver ya, at gitsin. Ee, şu L'Oreal'ın çift taraflı e, Extra Black güçlendirici e, ve uzunlaştırıcı maskarası. Arkadaşlar ben bundan altı yedi sene önce, hatta arkadaşımla da konuştum. Çok sevdiğim bir arkadaşım var, Derya. Onun kirpikleri çok güzeldi. Onun önerisiyle almıştım bunu. altı yedi sene önce arkadaşlar ben bunu iki sene boyunca bitti aldım, bitti aldım, <laughs> bitti aldım. Şurası güya hani e, dolduruyor. Ondan sonra biraz bekledikten sonra şu tarafını kullanıyorsunuz. Ben şimdi o zaman maskara mı yoktu bu kadar? Bu kadar marka mı yoktu? Ürün mü yoktu? Yani ben bunu nasıl beğenip iki sene falan kullanmış olabilirim diye kendime soruyorum. İyi ki de bırakmışım. Herhalde kanal açıldı da mı bıraktım bilmiyorum. Neyse, ya da başka ürünler gördüm. Her neyse. Bunun fırçası da çok güzel. Bu tarz fırçaları gerçekten seviyorum. Daha güzel, daha uzun uzun yapıyor kirpikleri. Yalnız yapıyorum. Buralarım mosmor. Buradan akıyor. Sanki kayal sürmüşüm, bir şey sürmüşüm, göz şeyi falan sürmüşüm. Her taraftan bir akmalar akmalar yani. Bir kere şans ver, iki kere şans ver. Şu an elimde Essence'in çok çok komik bir fiyata aldım. beş frank bile değil. Maskarası var. Ondan çok memnunum. Bugün az sürmüşüm galiba. Unutmuşum. Aceleden dışarı çıkmıştım. Onunla bile bir denedim, şans verdim. Hani onu önce sürdüm, sonra da bunu sürdüm. Sonra tekrar sürdüm, dedim tamam görüntü olarak güzel de efekt olarak. Ama e, buradan otobüse biniyorum, işe gidiyorum, ellerimi yıkayacağım, işin, <laughs> iş yerinin lavabosuna <laughs> bakıyorum. Sanki akşama kadar hani fitness'e gitmişim, yorulmuşum, <laughs> koşmuşum, terlemişim de akmış o şekilde. Dedim yok, Allah seni kahretsin, <laughs> istemiyorum. İkiniz de hani gidin. Yani gerçekten bu, bunları niye ben böyle bitirim bitirim ya. Ben kendim bitirim diye kendime çok baskı yapıyorum. Sevmediğim ürünleri kullanıyorum. Fark ettiğim o. Bazı ürünleri farklı türlerde değerlendirebilirim. Mesela bir vücut kremini hiç sevmem, kokusu tenimde falan bana yakın gelirse iyi değil. <laughs> Ayaklarım zavallı ayacıklarım. <laughs> Bütün şeyim onlar çekiyor kabus gibi. Orada kullanabilirim de bunları nerede kullanacağım? Yani saçlarımda falan ancak bilmiyorum. Neyse. Böyle arkadaşlar. Bu iki ay bitenleri bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen benim kanalımı büyütmeme yardımcı olun ve çevrenize önermeyi, sosyal mecralarınıza paylaşmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.